Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini çekiyoruz. Damla akşam hazırlanıyor. Bu arada bu akşam rutininde resim de challenge yapacağım. Damla Among Us karakteri çizmeye çalışacak ve onun taktiklerini sizlere öğreteceğim. Damla bundan sonra diyecektim ki acaba resim yapsak mı resim defterlerimize dedim.
Merhabalar dedim mi? Ben de merhaba.
Defterlerimize merhaba de.
Merhaba.
Resim akşam rutinine kalktım. Güm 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 dedi. Damla tut kamerayı lütfen, yiyemiyorum. Tut kamerayı.
Bakın. Mandalina yediğimizi gösterdim ya. Mandalina arkadaşlar bu kadar sarı değil.
Evet. Çok turuncu.
Unutmayın. Şu çocuk da sarı değil. <laughs> Unutmayın. Ve mandalina böyle sarı değil arkadaşlar ya. Unutmayın da. Işık doğru oldu. Arkadaşlar biraz açalım.
Tamam tabii. Çok birazcık daha göstersin Damla'mız.
Yazıcı. Kalem kutu bir tane.
Onu ben çıkartayım.
Fare.
Damla bugün Among Us karakterler isteyeceğiz birbirimize.
Bilgisayar.
Onu tam Damla birbirimize karakterler isteyeceğiz. Tamam mı?
Ben Roblox karakteri yaparım.
Bak ben mesela bu sefer resim defterini kullanmam lazım.
Çünkü kitaplar.
Damla.
Çocuğum. Nasıl çocuğum tamam mı?
Damla.
Ne? Zaten adamı.
Bugün ama resim defterini kullanmamız lazım ki yarışma. Ben kendi resim defterimi.
Bence en iyi resim yapan kazansın.
Tamam.
Bana bence bu uyuyor değil mi arkadaşlar? Yorumları siz yazın yani.
Evet arkadaşlarım.
Ne çekelim bir daha.
Böyle tarz videolarım bu arada gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen bir saniyenizi ayırıp like butonunu basın.
Ben video istiyorum.
Like butonunu patlatın.
Görünmüyor. <clears throat> Görünüyor işte ya.
<laughs>
Ya.
Ben bunları hep soyuyorum. Niyesi varsa bilmiyorum.
Bak arkadaşlar.
Yoksa elma yiyemiyorum. Yoksa hiçbir şey yiyemiyorum.
Bunu ama böyle buradan da görünce.
<laughs>
Böyle değil arkadaşlar.
Rengini bir ver bakayım telefonu duruşuna bir. <laughs> Bu arada uzaktan görününce tam rengi oluyor. Bana yeter, ben hemen resim defterlerini hazırlayalım.
Benimkileri de hazırla. Ben mandalina.
<laughs> Bir tek elle, bir elimde kamera, bir elimle de uğraşmak ne kadar zormuş. Nerede benim resim defteri? Bir elli. Dur arkadaşlar, zaten bir el. Yani bir eliniz olmasını ister miydiniz? Ben bir telefonu bir yere koyamam. Bugünlük rutinim.
Benim.
Yine her şeyi düşürüyorum yerlere.
Çok sıkarsın.
Bunu yapmayacağız. Benimkiler de var. Dur yere. Ben bunu koymam lazım. Niye?
Arkadaşlar bir dakika unutmayın.
Birazcık beklemeniz lazım benim olaylarım. Neyse bu sefer çıkartabilirim. Ama kendi kalem kutularımızı almamız lazım kalemle çizmek için. Anlıyorum ben ya. Bugün yağmurun kafası gitti. Yani tek elle telefon. Tek elle telefon. Tek elle uğraş uğraş. Bıktım. Hazır böyleler.
Yam yam.
Ama hı. Ama hı. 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 Arkadaşlar eve ne oluyor? Ev.
Evet yam yam yam.
Ev. Geri geldi.
Bu adamın
Ben de size kaç tane sayfa var diye kontrol ediyorum.
bir.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 12 13
Arkadaşlar kimler Roblox oynuyor? Yorumlara bekliyorum.
14 15
Ve Brawl Stars. Benim çıktı.
15 16 17 18 19 Yuh.
Bence onun içinde 100 tane var.
Küfür etmiyorum. 21 22 23 24 25 26
Ben içinden 110 tane çıkaracağım.
27 28
10 tane çıkaracağım.
30 31 Ve 32. 32 tane sayfa var ve ben çok yoruldum. Yani bu diye şu kamerayla tutan elim bayağı bir yoruldu.
Ali yerine tut.
<laughs> Şu anda öyle yapıyorum. Ama o elimle de tutunca hissetmiyorum bir şey. Ses size de duyuluyor mu? Şu resmi yapmayı bekliyorum. 2 saattir burada yiyor ya.
<laughs>
Hadi Damla'dan başlıyorum o zaman.
Ya zaten çok uzun sürüyor.
Benimki çok uzun sürüyor nedense. Bu arada ben ne yapacağımı hiç karar veremedim.
Yoksa elim boyanıyor onu açarsan.
<laughs> Yine birinci sayfa. Burayı ne yapsak arkadaşlar? Hemen siz yorumlara yazın. Yani <laughs> ben yine karar veremem yoksa.
Küçük bir kız çiz.
Hepsi püskü kalemle.
Bir duvar çiz.
Evet, şimdi bir şey çizeceğiz.
Unicorn çiz.
Unicorn çizecek böyle kocaman bir.
Unicorn çizeceğim.
Evet, unicorn yarışması. Hadi geçelim. Nasıl çiziliyordu unicorn? Ne oldu be? Bu yok. Bu olmaz. Şu kadarcıktan da fark edilmiyor ya. Bulamıyorum. Ne kadar az var ya. Ben şunu alayım. Ucu var mı? Var.
Arkadaşlar bir daha resim yarışması yapalım mı diye siz yorumlara yazın.
Yok, bu olmadı ya. <laughs>
Öyle mi yapılır ya?
Yapacağım bir şey yok. Kameradan baktığım için böyle. İğrenç ama kazanacağına eminim. Ama yine de bir şeyle ben öyle bildiğiniz unicorn yapmayacağım. <laughs> U gibi oldu bir gözü daha. Böcek böcek.
Arkadaşım tutayım.
Büyüsün. <laughs> Sonra bu yanağında kalp, diğer yanağında da yıldız. Ha, bu yanağında da yıldız.
Çok değişik yaptım.
Birazcık daha uzatacağım bunları. Şarkı çok güzel.
Sesler geliyor mu?
Değil. Şimdi kocaman bir taç.
Ya yapıyorum. Daha hiç çizmedik. Ters tutuyorum değil.
Yok, düz.
Tutuyormuşum. Yok söylemeseydi ben kalacaktım böyle.
Bu arada ben boynuz yaptım.
Bakayım elim boyanıyor.
Muhteşem.
Arkadaşlar bunun için almak çok kötü. Eliniz boyanıyor.
Böyle.
Çünkü çok eski olduğu için olabilir mi yani? Arkadaşlar bu arada konuşuyor mu?
Şarkı çalıp duruyor ya. Daha devam edeceğim ben. Şimdi bu Güvenime gelse. Ne oldu?
Bu çizmiyoruz.
Daha bunu boyamak var.
Boyama geldi mi? Elim boyandı ya.
Neye benzedi bu?
Öyle renkleri ya.
Neyse bir şeye benzetmeye çalışacağım. Videodan baktığım için böyle oluyor. Kameradan bakmıyorsam.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Gene de güzel ama kimin güzel olduğu, kiminkisinin daha güzel olduğu.
Yani daha videolar gelecek bu tarz. Sonra çok uzun oldu.
Ve arkadaşlar kiminkisinin daha güzel olduğunu
Bitirmem lazım arkadaşlar. Çok uzun oldu.
yazın.
Yani ben
Şunu da yaptıktan sonra bitireceğiz arkadaşlar maalesef.
bitirdim. Nasıl oldu bu arada? Çok iyi oldu. Bu benim ilk sayfam, yağmur yazacağım yeniden. Bunu yazacağım. Yapacağım bir şey yok. Ama bu tarafı da varmış. Bu ne be? Ne biçim kalemle alıyorum elime? Ne güzel kalem var.
Benim elim boyandı arkadaşlar. Videodan sonra elimi yıkayacağım.
Benim elime bakın. Bu videodan sonra elimi yıkamam lazım.
Yıkamazsak biz öleceğiz. Arkadaşlar böyle uğraşıyoruz ya. Bunun da sesi oluyor çıkmıyor.
Bilmiyorum, bir şey yok. Bu kadar yani. <laughs> Yani daha ne yapabilirim? Aa, doğru. Bir arkadaşımızın yorumu var mı? Lütfen yorum yazın. Hep yorum bekliyorum. Her gün bir yorum. Bu da sizin için olsun. Yorum bekliyorum yazın.
Arkadaşlar artık yorum bekliyoruz ama yani. Yazmıyorsunuz.
Lütfen bunu istiyorsunuz. Yani bu sayfayı kopartıp hemen size götüreceğim. İsteyenler ama. Yani benim için bir favorileri olur. Belki ben YouTube kanalına bırakacağım. Ve siz beni bir daha göremeyeceksiniz.
Niye?
O yüzden bunu birisine göndereceğim. O beni hayatında hiç unutmayacak. Yani Damla ile bize. Ama Damla'yı unutabilirsiniz. Ama bu kanalı unutmayın lütfen biz. Damla çekiyorum.
Bekle göstereceğim.
Bu arada Damla'nınki çok güzel oldu. Bitmiştir. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir yorum bekliyoruz.
Bu tarz ama bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bakayım ne kadar çok yapmışsın bana.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Oo.
Görüşmek üzere. Bay bay.